Çocuğun gördüğü düştür barış.
Ölüler rahatça uyuyabildiklerinde kaygı duymaksızın artık. Boşa akmadığını bilerek kanların. Barış budur işte.
Budur işte. Barış, sıcak yemeklerden tüten kokudur akşamda. Yüreği korkuyla ürpertmediğinde sokaktaki ani fren sesi ve çalınan kapı arkadaşlar demek olduğunda sadece. Geçen her gün kazanılmış bir gün olduğu zaman dürüst bir insanın deliksiz uykusunun ardı sıra ve sonunda hissettiğimiz zaman yeniden zamanın tüm köşe bucağında acıları kovmak için ışıktan çizmelerini çektiğini güneşin.
Barış budur işte.
Barış budur işte.
Hoş geldiniz.
Merhaba ey insanlık! Sizleri değerli Ataol Behramoğlu'nun çevirisi olan Yannis Ritsos'un Barış şiiriyle selamladık.
Barış bizim yaşam kaynağımız. Güneş gibi, su gibi, nefes gibi bizi yaşama bağlayan uyum kaynağımız. Sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada adaletsizlik yaşamın her alanında büyüyor. Bunların başında da doğayla olan ilişkimiz geliyor. İnsanı merkeze koyarak etrafındaki her şeyi ekonomik değere dönüştürmeye çalışan, dolayısıyla tahrip eden bu yıkım düzeniyle artık yüzleştik. Ekoloji yoksa ekonomi de yok. Doğa yoksa barış da yok. İzmir'le ilgili her eylemimizde özü barış olan bir kavramdan yola çıkıyoruz. Uyum. Çünkü uyum, insanın bir başkasında yaşama kabiliyetidir. Uyum yoksa savaş olur. Uyum varsa hayat. Bugün her zamankinden daha fazla birbirimizle kucaklaşmaya, barışı ve uyumu çoğaltmaya ihtiyacımız var. Bugün aramızda olmayan ama kalbimizde olan birileri daha var. Nazım Hikmet ve sevgili dostu Yanis Ritsos da burada. Çok kıymetli Orhan Aydın'ın altı Şubat depremlerinde kaybettiği sevgili kızı burada.
Hep birlikteyiz ve hep birlikte güçlüyüz. Barışın sesini daha da çoğaltacağımız muhteşem bir akşam diliyorum.
Bizler işte yirmili yaşların başlarındaydık ve Türkiye'deydik. Ama Ritsos'u tanıdım. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkiye Barış Derneği'nin bir seyahati sırasında Yunanistan'da, Atina'da Ritsos'la tanıştık.
Önce top mermileriyle dövüldü alan, tarandı sonra mitralyözlerle, sonra boğaz boğaza dövüşüldü. Emeksiz zengin olanı, kitapsız bilgin olanı.
Doğum sancılarında her yeni çağdaşlığın yaşasın Cumhuriyet, yaşasın kuşaklarca. Yüz yıl değil yüzlerce, binlerce yıl sonra da sen hep yaşayacaksın özgürlük var oldukça.
Göklere yükselince bağımsızlık bayrağı doluyor içimize bir yaşama sevinci. Sevgili Cumhuriyet, vatanın armağanı, canımız pahasına koruyacağız seni.
Çocuklarımız oluyorlar. Bir evde yedi tane cenazeyi çıkarttık geldik. Ve hiçbir yardım yok. Belediye yok, AFAD yok, kızlar yok, hiçbir şey yok.
Hepimizin yüreğinde cam kırıkları var, biliyorum.
Ey insanoğlu, niçin eğilirsin zalimin zulmüne, hiddetine? Boyun eğme insan, boyun eğme dayan, boyun eğme diren, boyun eğme insan. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata, senin için doğmuşum haykırmaya. Ey özgürlük!
Suyu içip ekmeğini yediniz.
Hepinize bütün insanlık adına teşekkür ederim.